Merhaba gençler. Şimdi de e, yedinci sınıf matematik dersinde artık son konulara yaklaşıyoruz. Bu da çemberde merkez açı ve bu açının gördüğü yaylarla ilgili açı ölçüleri genelde çemberde, yani öyle diyelim. Çemberde açı ölçüleriyle ilgili konuya. Tabii önce çemberdeki bazı kavramları hatırlamak gerekiyor. Şimdi başlayalım. Düzlemde sabit bir noktaya eşit uzaklıkta bulunan noktalar toplumuna çember denir. Mesela bu sabit nokta O burada. Bundan eşit uzaklıkta olan buradaki her bir çizginin üzerinde nokta düşünün. Sonsuz tane nokta var burada. Buradaki sonsuz noktanın birleşiminden bir çember ortaya çıkıyor. O dediğimiz yerde merkezdir. Çemberin tam ortasındaki nokta. Bu çemberin merkezi. A B uzunluğu A'dan B'ye çap. Bakın çap neymiş? Çemberin bir ucundan diğer ucuna merkezden çizilen doğru parçasıdır. Büyük R ile gösterilir. Çemberin bir ucu bakın A noktasından B noktasına çizilmiş ama mutlaka merkezden geçecek. Çap yani merkezden geçmesi şart. Buradaki bir ucundan diğer ucuna merkezden geçen çapa biz büyük R ile bir sembol gösteriyoruz. O E demiş. Örnek olarak O E demiş. Sadece O E değil burada. O E, O C, O B, O D, O A, O F bunların hepsi birer yarıçap. Yarıçap küçük R ile gösterilir. Yarıçap da peki ne? Çember üzerindeki çember merkezi ile çember üzerinde bir noktayı birleştiren doğru parçası. Bakın çemberin merkezinden başlayacak. Çemberin üzerine doğru çizilecek. Bu zaten görüyorsunuz A B doğrusunda iki tane yarıçap. Biri O A, biri O B. Bir tane büyük çapa eşit oluyor. Onu da birazdan zaten sonra da göreceğiz. Yani iki tane küçük R, bir tane büyük R yapıyor. Peki yay ne? E C yayı var bakın burada. Şurasını göstermiş. Yay da çemberin bir parçası aslında. Çember üzerinde iki nokta arasında oluşan çember parçasına biz yay diyoruz. Yay. İşte bunların biz ölçüsünü bulacağız. Bütün bir çember, bütün bir yaydır. Bu da üç yüz altmış derecedir. Tam bir tur olduğu için tam bir tur üç yüz altmış derece olur. Geldik merkez açının ne olduğuna. Zaten bunu asıl bu sene göreceksiniz. Merkez açı köşesi çemberin merkezinde olan açıya denir. Yani şöyle düşünün. Burada bir A O B açısı var. Bu açının başlangıcı tam bir çemberin merkezinde ise buradaki açımız merkez açı denir. Buradaki açının da kolların arasında kalan çember parçasına, yani şuraya bakayım, kalem dondu. Evet, buradaki bölüme hemen bir aç kapat.
Evet. Buradaki açının kolları arasında kalan bölüme yani yaya da merkez açının gördüğü yay denir. Burada A O B denen yer merkezdeki bir açı, A B yayı da onun gördüğü yaydır. Merkez açı doğru açı olduğunda açının gördüğü yaya çemberin yani yarım çember yayı veya yarım çember, yani şu bir çap çizdiğimizde bu çapın üstte kalan kısmı bir yarım çember olur. Tabii ki altta kalan kısmı da öyledir. Bunlar da yüz seksen derece olur. Zaten tam bir tur üç yüz altmış ise yarım bir tur attığımızda yüz seksen derece olur. Burada önemli olan şey şu: merkez açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsüne eşit. Yani şu merkezdeki açıyla bu kolları arasında kalan yay aynı ölçüye sahip. İşte bu on ise bu da on derece. yirmi ise yirmi derece gibi. Gelelim biz bakayım altta bir şey kaldı mı? Kalmadı. Sorularımıza. Evet. Diyor ki A O B açısı, bakın merkezde olan bir açı, bana A B yayını sormuş. E, merkezdeki açıyla gördüğü yay, kollar arasında kalan yay aynı ölçüye sahipti. Yani burası da yüz kırk derece olur. Açıyla gördüğü yay birbirine eşittir. İşaretleyelim. Soru ikiye bakarsak A O B açısı, bakın bakın. Yani şu farkı anlayalım. Bu açı, bu yay. Bakın yayda böyle bir sivri yer yok. Açıda sivri yer var. Bu gösterimler önemli. A O B açısı burası. seksen derece ise A C B yayını sormuş burasını. E zaten önce açının kolları arasında kalan yer de bir kere A D B yayı. Orası da merkezdeki açıyla aynı olacağı için seksen derece. Bana seksenden geriye kalan yeri sormuş çemberde. E tüm bir çember üç yüz altmış dereceydi. E üç yüz altmıştan ben sekseni çıkarırsam geriye iki yüz seksen derece kalır. O da Denizli olur. Gelelim soru üçe. Şu az önce çizdiğimiz yerleri aşağı kaydım. Şunu temizleyeyim şurada. Kafa karıştırmasın. Evet, geldik buraya bakın. A B çap demiş. A B çap diyorsa ne demiştik az önce biz? Çap çemberi tam iki eş parçaya böler. Yani üstteki yayla alttaki yay yüz seksen yüz seksen diye iki eş parça olur. Buradaki üç tane açı da bakın birbirine eş verilmiş. Buradaki üç açı eş olduğuna göre e, buradaki yarım tur toplam yüz seksen olacak. O zaman önce yüz sekseni bir üçe bölsem altmış derece olur. Buradaki her bir açı. Bana sorduğu da K O B açısı. K O B bakın iki parçalık bir açı. altmış altmış yüz yirmi yapar.
Geldik soru dörde. Bu saatler çok çıkacak. Şimdi saat biliyorsunuz tam bir çember gibi düşünürsek tam bir çember. Burada on iki tane aralığa bölünmüş. Öyle düşünün. O zaman bir aralıktaki, şöyle diyelim. Bir aralıktaki parçayı, yayı ölçmek için ne yapmam lazım? Bütün bir çember üç yüz altmış derece. on iki parça var. on ikiye böldüm. Demek ki saatte her bir saat arası otuz dereceymiş. Bana ne soruyor? Saat beşteki yeri soruyor. Bakın beşte bu buraya gösteriyor. Bu on ikiyi gösteriyor. Yani arasında kalan bir, şöyle iki, üç, dört, beş parça var. Her biri otuz olduğuna göre beş tane otuz derecede eder bize yüz elli derece. Buradaki yay tabii ki yüz elli derece olduğuna göre bana merkezdeki açıyı soruyor. E, yay yüz elli ise merkezdeki açı da buna eşit oluyordu. O da yüz elli olur. Neyi yanlış yaptık? bir, iki, üç, dört, beş. Ha, pardon. Hangisi olabilir diyordu. Ben de atladım sazan gibi. Şimdi merkezdeki açı yüz elli derece ama merkezde bir tane açı yok. Bir de bunun gerisi var. Değil mi? İki tane açı var bakın. Bir tane küçük açı var, bir tane büyük açı var burada. yüz elli olmadığına göre geri kalan kısmını sormuş büyük ihtimal. O da nedir? Tam bir tur üç yüz altmış derece olduğuna göre üç yüz altmıştan biz yüz elliyi çıkartırsak geriye şu parça iki yüz on derece kalır. Bize bu kısmı sormuş yani. O da Denizli oldu. Geldik soru beşe. Evet. Diyor ki merkezdeki açı buradaki A O B yüz yirmi. Gördüğü yay da cebirsel ifade olarak dört x eksi yirmi. X soruyor. E ben biliyorum ki merkezdeki açıda gördüğü yay eşit. Yani eşitse bir denklem oluşacak buradan. dört x eksi yirmi eşit yüz yirmi. Eksi yirmiyi karşıya attım. Artı yirmi. dört x eşittir oldu yüz kırk. dörde bölecektim. Yani katsayıya bölecektim her tarafı. X eşittir. Ee, dört x eksi yirmi neyi yanlış yaptım? Tamam, yüz kırk. ikiye böldük. yetmiş, otuz beşmiş. Yanlış bir şey yok. X'i bulduk. Geldim altıya. Ha, bu da çok çıkan bir soru tarzı. Şimdi bakın burada bir üçgen var. Bu üçgenin bir tane köşesi merkezde. E böyle olunca buradaki O K ile buradaki O M yarı çapları olduğu için bir merkezdeki yarı çapları her zaman birbirine eşittir. Yani buradaki üçgen de ikizkenar bir üçgendir. İkizkenar üçgende bu eşit olan aç-, e, kenarların uçlarındaki iki açı da birbirine eşit olur. Yani burası da yirmi dört derece olur. E bir üçgen burası. O zaman şunu bulmak için ne yapacağım? yüz seksen ya tamamı. üç tane açının toplamı. yirmi dört yirmi dört toplarsam kırk sekiz derece. yüz seksenden kırk sekiz dereceyi çıkartırsak geriye yüz otuz iki derecelik bir, e, açı kalacaktır.
Evet, soru yediye geldik. Burada bir önceki soruya benzer bir soru aslında ama bir şey eksik. Ne eksik? Burada üçgenler tam değil. Yani ben şuradaki yarıçapı da çizersem iki tane aslında üçgen olmuş oluyor. Üçgen niye önemli burada? Çünkü buradaki üçgenler söylemiştim hep ikizkenar üçgenler. Bu ikisi yarıçap olduğu için ikizkenar bir üçgendir. Burası yirmi altı ise şuradaki açı da yirmi altı derecedir. Yine K O yarıçap, O M de yarıçap. Bu da ikizkenar bir üçgen. Yani bu yirmi altı ise burası da yine yirmi altı derece olacak. Bana sorduğu yer L K M açısı. Bakın burada gösterilen yer. iki tane yirmi altı oldu burada. iki tane yirmi altı da ne yapacak? elli iki derece yapacak. Yani Adana olacak. Soru sekiz bakın yine aynı mantık bir soru. Yine O K ve O M yarıçap olduğu için bunlar birbirine eşit. İkizkenar üçgen. Yani buradaki iki açı da K M birbirine eşit. O K M açısı, O K M şurası otuz iki derece. O zaman M de otuz iki derece olacak. Bize K M yayını soruyor. K M yayı merkezdeki açıyla aynı ölçüye sahip olacak. O zaman ben bu açıyı bulmam lazım. E burası üçgene ait olduğu için otuz iki, otuz iki etti altmış dört. yüz seksenden de altmış dördü bir çıkaralım. altı, yediden çıktı bir, yüz on altı. E burası yüz on altı derece ise merkezdeki açı. Gördüğü yay da yüz on altı derece olacak. Yani Ceyhan olacak. E soru dokuza geldik. Kolay bir soru. Saat sorusuna benziyor. Burada bakın yine on iki tane parça var. Burada e, e, hayvanlı takvim bu. on iki hayvanlı takvim. on iki tane hayvana parçalanmış bir daire. Her biri eşit dilimde. Buna göre diyor ki fare yılı arasında kalan A D F. Yani at yılıyla fare yılı arasında kalan pardon. Yani A D F'yi soruyor kısaca. A'dan D'ye, D'den F'ye. Benim bakacağım bir, iki, üç, dört, beş tane parça var değil mi? Her bir e, parçayı bulmak için şöyle düşünüyorduk biz. Bütün bir çember üç yüz altmış derece. on iki tane parçaya ayırmış, böldüm on ikiye. Her biri otuz derece. E, bir, iki, üç, dört, beş parça var. E, beş tane otuz derece de edecek bize yüz elli derece. O da Adana oldu. Evet bakıyorum. Güzel. Böylece alıştırmalar kısmını yaptık. Çemberdeki açılarla ilgili daha sonraki videomuzda bunların testlerini çözeceğiz. Şimdilik herkese iyi çalışmalar.